Evet, teşekkür ederiz. Ee, Bağcılar Belediye'mize bu güzel organizasyon için teşekkür ediyoruz. Ee, Bağcılar'da belediye olarak altı bine yakın gencimizi e, TÜGVA e, Bağcılar'la beraber e, yaz spor okulu açarak onlara sabahları e, belli branşlarda spor öğre-, yap-, e, yapmayı öğrettiler. Ondan sonra da çeşitli sosyal aktiviteler, kültürel aktivitelerle onlara zamanlarını iyi değerlendirmelerini sağladılar. Biz de Gençlik ve Spor Bakanlığı olarak tüm Türkiye çapında yaz spor okullarını açtık. Bütün tesislerimizi hem gençlerimize hem çocuklarımıza açtık hem de vatandaşlarımıza açtık. Ee, sadece bir örnek vereyim. Yani e, açık yüzme havuzlarımızda e, yüzme bilmeyen kampanyası çerçevesinde bu yıl üç milyona yakın gencimize yüzme öğretmeyi planlıyoruz ve bu çok iyi gidiyor özellikle de. Bu zamana kadar yedi buçuk milyona yakın gencimize e, yüzmeyi öğrettik. Tabii Bağcılar'da da çeşitli tesisleri birlikte yaptık e, ve onlardan faydalandılar. Yenilerini de yapacağız. Tabii bizim amacımız gençlerimizi kötü alışkanlıklardan, uyuşturucudan başta olmak üzere uzak tutmak ve onlara sosyalleşmeyi öğretmek, e, paylaşmayı öğretmek. Bu sporun en önemli dili. Spor ortak bir dil. Spor insanları bir araya getiren çok önemli bir dil. Tabii Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde Türkiye'nin dört bir yanında yapılan tesisler, bütün e, bunların hepsi gençlerimiz için, çocuklarımız için e, ve e, insanlarımız için bu çok e, önemli bir e, yatırım. Gençliğe olan bu yatırımı e, destekliyoruz. Bugün de bu akşam da burada beraberiz. Başkan e, davet etti. Kendisi de çok seviliyor çocuklar arasında. Biraz evvel de şahitlik ettik. E, aralarında turnuvalar yaptılar. Turnuvalarda şampiyon olan çocuklara e, kupalarını verdik. Güz-, e, çok güzel eğlence. E, güzel bir tablo. Aileler mutlu, herkes mutlu. Tabii spor yapan çocuk mutlu çocuk demek. Mutlu aile, mutlu bir tablo. E, sporun e, her yaşa, e, her tab-, e, noktaya yayılmasını istiyoruz. Tabana yayılmasını istiyoruz. Olimpik kültürün, spor kültürünün yayılmasını istiyoruz. Dünyanın en önemli tesislerine sahibiz. Avrupa'nın en genç statlarına, tesislerine, salonlarına sahibiz. Dolayısıyla e, böylesine güçlü bir e, spor altyapısıyla bir Türkiye geliyor. Malumunuz madalyalarımız da artıyor her geçen yıl. E, bu noktada emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza Türk sporuna verdiği destekten dolayı teşekkür ediyoruz. E, burada da Bağcılar ölçeğinde de Sayın Belediye Başkanı'na ve biz de destek oluyoruz. Yaptığı çalışmalardan dolayı teşekkür ediyoruz. Güzel bir maç, ra-, rakip güçlü. E, ben e, sakatlığım var ama bir, birkaç hareket yapacağım, çıkacağım. E, sonraki hareketlerimi takip edersiniz biliyorsunuz. E, o yüzden sizleri seviyoruz. Teşekkür ederim. İyi akşamlar diliyorum. Sağ olun.
Evet, Bağcılar Belediyesi olarak TÜGVA Bağcılar Teşkilatımızla birlikte yaz spor etkinliklerini gerçekleştirdik. Birçok alanda altı bin öğrencimize hem öğrenci, öğrenecekleri birçok konuyu işledik. Aynı zamanda birçok spor dalında da kendilerini geliştirmelerine fırsat verdik. Bu anlamda kıymetli bakanımıza, kıymetli il başkanımıza, kıymetli protokol üyelerimize de bugün bizleri yalnız bırakmadıkları için çok teşekkür ediyoruz. Sayın Bakanımızın her zaman desteğini gördük Bağcılar olarak. Bundan sonra da inşallah destekleriyle Bağcılarımıza birçok güzel işler hep birlikte imza atacağız. Teşekkür ediyorum.
Bağcılar'a teşekkür ediyoruz. TÜGVA'ya teşekkür ediyoruz. Ligler başlamadan böyle sıcak bir lig maçı ayarında bir lig maçı seyrettireceğiz bugün herkese.
Yaz spor okullarımız için emeği geçen başta Sayın Bakanımıza destekleri için teşekkür ederken bugün e, burada kapanışı olan programın daha güzellerini inşallah hep beraber yapacağız. E, kıran kırana değil, seve seve ama çok iyi bir maç yapacağız. Teşekkür ediyorum.
Evet, hakemimiz Orhan Erdemir. Kırmızı takımda Bülent Akın, Z, İbrahim Yattara, Saffet Akyüz, Emrah Eren ve Ahmet Dursun. Yeşil takımda Osman Nuri Kabaktepe, Kaan Şahin, Abdullah Uçkun, Rüstem Tüysüz.